Dün akşam da ekranlarınıza taşımıştık. Çiğ süte gelen zamma üretici sevinemedi bile. Çünkü aynı anda yem fiyatları da katlandı. Bu kez yurdun hem batısından hem doğusundan ses yükseltti üretici. Böyle giderse daha çok hayvan kesime gidecek dediler.
Hayvancılık yapan herkes zor durumda.
Süt fiyatlarında yapılan o fiyat artışı bizi bir nebze rahatlatmıştı. Ama daha ertesi sabah yemlere gelen zamlarla yine yıkıldık.
Geçen sene bir yem torbası 65 lira civarındaydı. Şu an olmuş 200-210 lira.
Batıdan da doğudan da yükselen ses aynı. Besici zor durumda. Özellikle de süt üreticisi. Çünkü çiğ sütün fiyatı artırılsa da hala maliyeti kurtarmıyor. Sattığı 1 litre süte karşılık 1 kilo yem alamıyor üretici.
Yemi vermek zorundasınız. Makine değil ki bunlar. Ama yemin şu an fiyatı sütü geçti. Üretici kurtarmadan tüketiciyi kurtaramayız.
Biz süt sığırcılığı yapıyoruz. Bizim şu anda gelirimiz süttür. Böyle giderse biteriz abi. Ben süt vereceğim ki mandıracı da peynir yapa. Bunun hepsi birbirine bağlı olan bir şey. Yem veremediğim için onun yerine mesela ne aldım? Yem alamadım. Yonca aldım. Üretim tabii ki düşer.
Bu inekleri kesimden kurtarılması gerekiyor. Devlet bunu seyirci kalmamalı. Seyirci kalınırsa bunun 10 kat değil belki 20 kat fazlasıyla ithalat yapmak zorunda kalacağız. Yine paralarımız yabancı çiftçilerin parasını cebine gidecek.
Tire Süt Kooperatifi Başkanı Mahmut Eskiyörük maliyet yükünün altında ezilen üreticinin ineklerini kesime gönderdiğini söyledi. İzmir'den hükümet buna dur desin diye seslendi. Kars'ta da besicilerin derdi ortaktı.
Dış hayvan kesilmeyecek ki. O hayvan doğursun yani. Dişi hayvan olmayınca kim doğuracak? Bitti abi yani, bunun sonucu bitti yani. Hayvancılık olmayınca, tarım olmayınca ne olur abi bu ülkeye?
Dişi hayvanın sen buradan aldığın zaman ne oluyor? Gebe gidiyor içinde. Hepsi kesiliyor. Ne oluyor? Damızlık azalıyor. Azaldığı zaman gide gide buradaki hayvan sayısı da düşüyor.
Kars'ta hayvancılık biterse bilin ki Türkiye'de biter. Ki bitme noktasına gelmiş.
Ben hayvanlarımı borç verdim hep. Bu işi bırakacağım.
Üretici umutsuz, hayvanlarsa kesime gidiyor. Et ve süt üretiminin düşmesi tüketicinin de cebini, sofrasını etkiliyor. Bu tablonun tersine dönmesi için tek bir reçete var üreticiye göre. O da üretimin desteklenmesi.
Türkiye yerli üretime dönmeli. Yani biz bugün kendi kendimize hem insanlarımızı hem hayvanlarımızı doyurabilecek kadar Anadolu bize yeterli. Tarıma gerekli önem verilmedi bugüne kadar. Bir politika oluşturulamadı, planlama yapılamadı.
Üretim olmasa hiçbir şey olmaz. Üretim oldu mu? Vallahi hep teker sürekli ileriye doğru dönecek yani.